Bu zengin programının birinci etkinliği olarak izci kampımızda Türkiye'nin her yerinden, değişik yörelerinden gelen izci kardeşlerimizin bu şenliğimizi süslemesi, zenginleştirmesi bizler için ve Marmaris için bir onur kaynağı. Ee, ben önce e, sizlere e, destek olan e, bütün e, kurum temsilcilerine, özellikle e, Gençlik Spor e, İl Müdürümüze ve izci kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. E, bu şenliklerden de olabildiğince keyif almalarını rica ediyorum. E, eminim e, çok güzel, e, çok güzel hatıraları olan e, bir şenlik olacak. E, şimdiden e, kampınız hayırlı olsun, şenliğimiz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Bizler de Türkiye İzciliği adına size çok teşekkür ediyoruz. Çünkü hep soruyorlar çocuklarımızı madde bağımlılığından nasıl kurtarırız, çeteleşmeden, şiddetten nasıl kurtarırız diye. Bunu polisiye tedbirlerde aramaya gerek yok. Bunun en güzel örneği bu. Bunu en güzel siz anlamışsınız. Bir kez daha Türkiye İzcileri adına, Türk gençliği adına çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Hadi selam. <laughs>
Evet. Müsait olan, Kenan Burcu. Başkanım bunlar matlarımız e, ısı, vücut ısısını aşağıya vermiyor. Yerden gelen soğuğu da yukarıya çıkartmıyor. E, kauçuktan yapılıyor. Bunlar da tulumlarımız. Gençlik Spor İl Müdürümüz e, bu konuda bize destek oluyor malzemelerimizde.